Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hava şu anda var ya, muazzam bir hava var. Bir tatlı rüzgar esiyor. Şöyle ağaçlarımız sallanıyor. Tam da gölgedeyim. Yani bedava doğal klima ya. Muazzam bir hava var. Ana şebaba bak, şebaba bak arkadaşlar. Ana dur şunun ayağını bir yerden keselim, gördünüz mü? Benim çatıda da var şebap. Buraya getireceğim arkadaşlar. Çift tepe. Miski var. Bak yerde de sabuni. İstanbul ağzıyla diyelim. Şuna da kürenk diyorlar. Az önce oynayan şuydu herhalde. Kalk bakayım lan. Çok hantal. Ama güzel. Lan güneşe doğru gitti ya. Kamera parlıyor. Neyse. Arkadaşlar Gökhan abinin kuşlar açık dışarıda. Benim Arap açık. Şimdi ee, kuşları hedefte nasıl tutuyoruz diye soru gelmiş Instagram'a, tamam mı? Abi demiş kuşa altına kuş seriyorsunuz da benim kuşlar hedefte durmuyor. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Bunlar hani sürekli kümesin önüne geri gidiyorlar, sürekli içeri kaçıyorlar falan diye sormuş. Gökhan abim nasıl kuşları hedefte tutuyor, siz nasıl tutuyorsunuz diye. Şimdi arkadaşlar bizim kuşlar da genelde hedefte hani durmaz. Hayvan zaten sıcakta insan da duramıyor. Ee, gölge oldu mu ama hedefte. Bu kuşları tutmanın bir yolu var.
Yok, kuş uçuracağım ya.
Şöyle bakın. Lan reklam olmasın da. Arkadaşlar. Senden korktu hayvanlar ya. Niye kaldırdın?
Bir şey soracağım.
Eh.
Kaçak gelmiş bir tane, biliyor musun?
Nereye?
Bunların arasına. Ben dışarı bıraktım.
Allah indi mi?
Ha işte şu. Şu.
Hangisi abi? Benekli olan mı?
Yok lan şu mavi.
Mavi mi? Allah Allah. Arkadaşlar free bedava güvercin indirmişiz.
Ya.
<laughs>
Geldim baktım aralarında duruyor. Dışarı gittiydim ya ben şeye.
Hmm.
Alışverişe gittim ya, dışarıda birkaç kuş vardı. Lan bir geldim, benim maviye de benziyor namussuz.
Ha.
Lan dedim bu benim mavi mi? Yok diyorum, o içeride.
Sen hiç kapatmadın yani kuşları.
Ne?
Hiç kapatmadın giderken onların arasına inmiş.
Kuşlar kapalı, birkaç tane dışarı bıraktım ben. Ha arası neymiş?
Neyse arkadaşlar şimdi bu markayı alacağınız diye bir şey yok, tamam mı? Bu reklam amaçlı çekmiyorum bunu. Şimdi kuşlar hedefte durmuyor diyorsunuz. Bak şimdi Gökhan abi şunu açar mısın abi? Biz kuşları hedefte tutamıyoruz. Bunu nasıl yapacağız filan diye soranlar var. Şimdi bunu kuşlar bayılıyor, tamam mı arkadaşlar buna? Şimdi göstereceğim size. Gökhan abi dökebilir misin abi hedefi?
Şimdi bizim kuşlar zaten dışarıda taş toprak yiyor ama bunlar da yayılmış zaten sabahtan beri. Bunu şimdi böyle hedefe döküyoruz.
Özellikle benim gibi böyle çatıda besleyenler, damızlık besleyenler, damızlıklar oluyor ya mesela çıkarmıyorlar.
Evet.
Onlara mecbur verecekler. Ha.
Şimdi
Bunlar, bunlar hani sıkıntı yok. Bunlar yine yiyor bir şekilde taş toprak.
bura her yer taş toprak zaten de. Şimdi terasta besliyorsun. Kuş hedefte durmuyor. Abi hedefe gelmiyor bizim hedefe koyacağımız kuşlar. Arsada da aynı şekil. Şimdi kuşlar görsün bunları. Bunlar bir iki saattir yayılıyor, yayılıyorlar burada da. Gökhan abi alışverişe giderken bırakmış.
Bak şimdi bayılacaklar. Biraz geri duralım da şu kuş gelsin.
Şu şeyi göstereyim.
Ha. Bekle daha yesin, bir iki tanesi yesin, gerisi gelir zaten.
Zaten hemen gördüler, saldırdılar. Bak bak.
Üstüne çok az bir tuz dökebilirler. Çok az.
Çok az, minimal.
Evet.
Böyle yemeğe atar gibi serpeleyebilirsiniz.
Evet evet.
Fazla tuz hayvanlara zararlı.
Şey de olur ki eskiden kiremit taşını, kiremiti kırıyorduk biz.
Evet, tuğla, kiremit.
Tuğla.
Aslında onlar daha iyi olur. Onlar doğal.
Onlar da bunlar boyalı.
Arkadaşlar şimdi ben sadece ürünü göstermek için size şey yaptım. Yani bunu alacağınız diye bir şey yok. Şöyle şunu iki tane bir yakından göstereyim. Bakın arkadaşlar. Gidiyorlar yiyorlar. Bunlar doğal taş toprak yediği için. Şimdi ben bunu çatıda dökmüş olsaydım miroların önüne. Arkadaşlar deli gibi saldırıyorlar. Yani böyle bir şey yok. Sanki bal dökmüşün gibi hayvanlar gidiyor saldırıyor. Bunlar zaten doğal yiyorlar. Am-
Bir de bunlar bir de bunlar şimdi aç biliyor musun?
Evet.
Seni var ya çok pis döverim. Oo, oo.
Abo lan bu kim lan bu? Kim lan bu? Sen kar karateci mi oldun?
Sen, lan sen niye bunu getirdin? Ne? Niye bunu getirdin?
Tuzu kurdum.
Getirme demedim ben sana bunu.
Ben de diyor oraya.
Ha?
O karate yapıyor mu?
Boks.
Boks.
Bunu az evvel bir dövdüm. Bir dövdüm Kemal'i.
Hii, Kemal ne diyor ya?
Babasını da dövdüm bak.
Kemal.
Bak.
Hii.
Ha, dövdüm.
Lan babaya sen bırak lan babayı.
Babayı.
Evet.
Döverim babanı da döverim seni.
Vallahi.
Tamam tamam affet affet.
Hop bak ha babasını da dövdüm. Of ne biçim vurdum babasını.
Affet oğlum, büyüklük sende kalsın.
Ne biçim vurdum babasını.
Boş.
Oh iyi yaptın.
Uğraşma çoluk çocukla oğlum ya.
İyi yaptın.
Affettim seni de.
<laughs>
Kemal affettim seni de.
Bak, bak.
Bu bizim küçük yeğen arkadaşlar. Kemal. Bülent abinin oğlu.
Döverim babanı.
Bu da büyüyünce
Dövme.
Döveceğim.
kuşçu ol- olmayacak ama bunu bunu ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar.
Kuşunu da alacağım. Babanın kuşunu da çalacağım.
Bu kargacı olmayacağı kesin. Bunu kostümcü yaparız ya. Şebapçı falan olur bu.
Gel buraya gel.
Gel buraya.
Sen ne yapıyorsun?
Video çekiyorum.
Hani kuşların?
Ne kuşu?
Çıkarmadın mı kuşları?
Yok ya, ya görmedin mi? Biz artık kargacıyız. Grup kurdum. Sizi aldım gruba. Kargacılar diye WhatsApp grubu kurdum. Ama bize özel arkadaşlar, şey yapmayın. Abi lütfen bizi de gruba alın demeyin. Sadece mahalleye özel bir grup kurdum. Oraya Gökhan abi kuş sefer yaptığı zaman videoyu atıyor. Oradan millete fakirler falan yazıyor. Sizde böyle var mı diyor. Bak bende bundan var diyor. Veysel sana meydan okuyorum diyor. Veysel de kuşu gidiyor yerde çekiyor. Abi sende böyle boz var mı? Bak filan diye. Bülent abi Bülent abi de ne maşallah maşallah yazıyor. <laughs> Ben de yok diyor yani onlardan. Daha iyisi var diyor.
Nasıl bir rüzgar lan? Bülent Arap nereye gitti lan?
Çok tatlı.
Söyleyeyim mi?
Söyle oğlum.
Kamera açık.
Açık zaten
Ne olsun, açık
<laughs>
oğlum.
olsun Allah.
Şeyde lan.
Çatıya mı? Bak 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 bak.
Şeye yattı, lojmana.
Az evvel bu bir buçuk iki saat uçtu indi. Mutlu sen geldin. Az evvel yine kaldı.
Allah.
Üç. Hani
Loj,
Nereye attı?
nerede Bülent?
lojmanın bu bina var ya. Onun hemen yanına.
Ha?
Niye? Ne? Ne o? Hangi araba?
Mehmet'in ya.
İyi de onunla alıştık zaten. Ne var? Kamera açık diye.
Sıktı ama o hayvan değil mi? O hayvan sıktı birader. Bir de
Lan.
Sıktan ziyade Mehmet yeni getirmiş kuşları.
rüzgar vardı. Hayvan at, hayvan atamadı buraya. Ben buradaydım. İnseydi hemen alıp götürecektim.
<laughs> Şey değil mi?
Baktım bir ara şeye, sazlıklara doğru oynadı.
Şey yapacaktık ne?
Halen düştü düşecek, düştü düşecek.
Ha.
Ondan sonra buradan kuş kaldırınca toparladı.
Ama ben sana söyleyeyim mi neden oraya atıyor?
O onu kaçırdı. Kaçırdı dün.
Hı.
Dün değil evvelsi gün. Ben indirdim buraya. Ondan sonra bugün o saldı.
Mahmut abinin kuşları atıyor ya lojmana. Gidiyor onları görüyor orada.
Ha öyle, öyle oldu zaten. Sabahtan beri o orada.
Bir şey diyeceğim. Şu şeyin var ya, Bahri'nin çıktığı ev vardı ya.
Çatıcı oldu çıktı kuş.
Orada biri besliyor.
Ha. Ha.
Gördüm de bir üç dört tane uçuyordu.
Vardır ya. Kemal ne yiyorsun sen Kemal?
Pestil.
Fıstık mı pestil mi?
Pestil.
Kemal biraz ver de biz de yiyek oğlum. Nasıl? I ı. Vallahi Gökhan amcan çalar bak. Aha aha. Ya ya.
Ağlama işte, ağlaması var.
Al.
Ya ben yiyeceğim ya.
<laughs> Oğlum erkek adam ağlar mı Kemal? Hemen saldıracaksın, döveceksin. Ver lan pestilimi diyeceksin.
Ağlamasını çekecektin, ağlamasını.
Çekme oğlum çocuğumu ya.
Gel bir gel.
<laughs> Maşallah de.
Gel bir şey diyeceğim. Babanı döverim.
Dövmez oğlum. Onun gibi on kişi gelsin babacığım ya. Bu Gökhan amcan az dayağımı yemedi benim. <laughs>
<laughs>
Ya,
Bunu sigara içerken bir yakaladım bir gün. <laughs> Şapla bir yedi. <laughs> Şapla suratına bir yedi var ya. Beş parmak çıktı.
Ay, ay maşallah. Niye dövdün Gökhan abi anlatsana.
Sigara içerken yakaladım.
Sen içmiyor muydun?
Yok ben hiç Yok.
Sen hayatında hiç sigara içmedin mi?
Gel bir şey diyeceğim gel.
Ne pro içiyordum ben de.
Gel bir şey diyeceğim gel.
Hiç içmedim.
<laughs>
Ne alkol ne sigara.
Görüyorsun değil mi? Örnek adam. Biz Gökhan abiyle iki günde bir...
Sen, sen buna bir iki bira içir de bir çek videoya.
Niye? Ya sarhoş mu?
İki de çok.
Ben bira içmem.
Bir tane birayla bir tane bira içir çek.
Ben
Alkol içmiyorum diyor.
Ya bir tane bira içir çek, ben sana o kadar konuşuyorum.
alkol içmiyorum ki.
Diyorsun.
Vallahi bak bir tane bira.
<laughs> Biz Gökhan abiyle her hafta düzenli viski içeriz. İçmezsek uyuyamıyoruz.
Gel.
<laughs>
Gel bir şey diyeceğim.
Oğlum insanlara kötü örnek olmayın ha.
Yok be abicim, Gökhan abi.
Gökhan çek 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 çek.
Gökhan abi ne alkolü ne şeyi ya.
Lan oğlum hadi in lan.
Volkan.
Ha.
Biz içmiyoruz.
Babacım Gökhan.
Koşalım.
Gökhan amca.
Ay.
Gökhan.
Bak bak Gökhan. Sigara iç. Çocuğunla sigara iç.
Allah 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 Allah.
Tamam bırak bırak çocuk. Pastini yesin, pestini yesin.
Dur cebinden para. Aha abi.
Yok oğlum yok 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 yok.
Abi parasını neyim mi oğlum, elimde.
Babacım senin cebinde para mı vardı ki?
Elimde elimde.
<laughs>
Elimde para.
Yok oğlum sen de onda para ya.
Aha burada.
Babacım yok. Gelse benim kucağıma.
Vallahi elimde.
Baba.
Babacım onun parası yok.
Babam babam de.
Senin cebinde para mı vardı? Yok. O kendi parası. Onu senin parası. Seni kandırıyor.
Vallahi para var elimde. Bak. Bak bak.
Ben de kuşlarını alırım. Ben de kuş yuvanı patlatırım senin de.
Ben de kafamı yuvanı patlatsam.
Hiçbir şey yok.
Akıllı ol.
Akıllı ol.
Canımı sıkma.
Hiçbir şey yapamam.
Ben beni sıkma.
Senin yuvanı patlatırım.
Bu evde benim de, bu evde benim de.
Bu ev benim.
Çöktüm de.
Şimdi
Hadi alabilirsen al.
Şimdi gideceğim bisikleti de alacağım.
Hadi. Alırsın de.
alırsın.
Şimdi gideceğim bisikletini de alacağım senin.
<laughs>
Yok.
Görürsün sen.
Bir kafa atarım.
Görürsün sen.
Vallahi bir kafa atar bak.
Lan oğlum annem bunları konuştuğunu duysa <laughs> kıyameti kopar.
<laughs>
Sen kuş uçuracak mısın?
Kalk dedim lan.
Uçuracağım.
Mutlu uçur da seyredelim hadi.
Sokayım mı buna kuş? Aslında bak hazır gök uçuyorken de atayım.
Mutlu uçur da bir video çekeyim ya.
Şş, amca <laughs> amcaya bir göster oğlum de Bülent abi.
Tek uçsun ya.
Çocuklara yaparlar ya. Amcaya bir göster oğlum de. <laughs>
Hayır.
Kemal ama ben sana küstüm ha. Bana pestil vermedin.
Kokar.
Oğlum aranıyorsun ama sen de ha.
Kızarım.
Gökhan bırak şunu gözünü seveyim ya. Gökhan.
Ben yakaladım. Ben yakaladım.
Ya bırak bırak çocuğu bırak sinir hastası yapacaksın ya.
Para, para var mı cebinde? Para var mı cebinde?
Ya <laughs> bir şey olmaz.
Vallahi sinir hastası yapacak bu sana ya.
Çocuğun direnci artar, bir şey olmaz abi.
Kendi oğlun, kendi oğlun uğraşıyor benimle.
Eve diyor gidiyor, eve gidiyoruz Gökhan ara diyor döveceğim onu diyor ya.
Ya o <laughs> o derece.
O derece bilenci.
<laughs> Vay be, Gökhan abim de yaşlanıyor. Hay- Hayatın acı gerçekleri arkadaşlar.
Yarın Gökhan'ı dövelim diyor ya.
Bu zamana karşı maalesef yeniliyoruz. Gökhan abim de yaşlanıyor. Biz de yaşlanıyoruz tabii. Bir
Her ölümlü tadacak bunu.
bir on sene daha anca böyle kuşlarla uğraşırız da daha uğraşılmaz bunlarla. Zahmeti bize çok. Biz standart uğraşmadığımız için adam
seksen yaşına da gelsem yine kümesim olur ya.
Volkan.
abicim Gökhan abi akşama kadar bunlarla uğraşıyor ya.
Koşalım.
Bir tane kümesi olur. yedi sekiz tane yeter.
Daha, daha video video çekme.
Bir tane kümes yeter ya.
Gökhan.
Niye biliyor musun çok uğraş? Aslında uğraşmıyor. Kendi yeri olsa büyük arazi, evi kümesi de orada olsa evinin
Gökhan. Ya Gökhan. Gökhan.
Ha.
bahçesinde uğraşır. Ne olacak? Aç.
Ya şurayı şurayı yaptırıp bir buçuk milyona satarsak bir arazi alır belki.
Bakalım.
Neyi?
Şurayı diyorum.
Gel buraya.
Kemal. Bir şey sor bakayım ya. Babasının adını filan bir sor bakayım. Öğrenmiş mi? Kemal babanın adı ne? Gel bakayım buraya.
Ana dili gibi Rusça, İngilizce konuşuyor, babasının adını.
Olsun olsun soralım. Biri biri geldi sen kimin oğlusun dedi. Ne diyecek biliyor değil mi?
Onu herkes tanıyor kimin oğlu olduğunu.
<laughs> Baba babanın oğlu Kemal.
Babanın oğlu. Oy.
Aa tam da uyuyor ha. Babanın oğlu Kemal.
Öyle babanın oğlu Kemal geliyor.
Aa, Kemal.
Gökhan.
Ben gideyim şu misketimi bir çalayım.
Yakalama beni.
Ben gideyim şu
Kemal çok şanslısın bak. Büyüyünce bu YouTube videolarından küçüklüğünü izleyebilirsin. Çocuğu arada çekelim öyle büyüyünce izler.
Ha, aynen öyle. Çok var.
Baba benim bisikletim arada.
Alamaz oğlum, alamaz. Döveriz onu.
Hı.
Ağzını burnunu dağıtırız onun biz.
<laughs> O
O mal onu zaten oğlum. <laughs> Ben yiyeyim mi bunu oğlum?
Kemal.
Bunu ben yiyeyim mi oğlum?
Kemal on sene sonra kendini buralardan izler. Ben küçükken nasıldım sorusuna bizim hiç yok mesela küçüklük videomuz filan.
Benim de yok hiç ya.
Çocuğa şey olur işte bakar izler. Gökhan amcan seni böyle kızdırıyordu, büyüyünce döversin bunu.
Hadi aç da bir video çekelim ya.
<laughs> Bülent abi. Büyüyünce döversin diyorum Gökhan amcanı. Böyle beni kızdırıyordu.
Bastonla vuracak. Baston.
Sen misin benim pestilimi alan diye.
Kemal bastonla vurursun tamam mı Gökhan amca?
<laughs>
Geliyor ya böyle bastonu. Bir vurursun bastonu ona.
Aa görmemişim diye.
Neler öyle.
Ya Kemal'e neler öğretiyoruz Allah.
Vallahi billahi.
<laughs> Dur son bir kez bir şey daha öğreteyim. <laughs> Amcaya bir şey de oğlum diye. <laughs> Ya çok rüzgar çıktı abi, niye böyle oldu ya? Denizden esiyor baksana. Kemal, senin adın aslında Kemal Poyraz olsa iyi olurmuş ha.
Aha, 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 aha. Hadi geçmiş olsun. Hadi geçmiş olsun. Hadi bakalım.
Ha, uç, uçma şeyi yok onda ya. Kuyruğa baksana eksik abi yok. Üf, kuşum kalkarken yirmi beş takla attı. Üf.
Gökhan kuş göster. Kuş göster atacak. Gelin bu tarafa. Getir bu tarafa. Kanatlarım yok hayvanın.
Kanat kuyruk eksik yoksa mı?
Tamam. Dolap.
Oğlum ne attın be? Taksimetre iki yüz elli lira yazdı. Üf. Hüseyin abim olsaydı şimdi biraz şey yapardık.
Kanat yok ha kuşlar biliyor musun?
Belli zaten kanat kuyruk yok.
Gökhan.
Hüseyin abim gibi olsaydı diyorum birlikte güzelce yalan <laughs> söylerdik valla.
Yo biz bize söyleriz.
<laughs> Biz de söyleriz.
Bizim önümüze kimse geçemez birader.
<laughs> Ama bizi ge- abi yalnız bizi geçmişler ya.
Sen nasıl bir yalan istiyorsun? Sen bana söyle bir. Atmalı bir yalan mı olsun yoksa taklalı bir yalan mı?
Bol taklalı olsun. Bak geçen birlikte burada yalan söylüyoruz videoda arkadaşlar. Abart diyor Gökhan abi biraz at dedi. Ben de dedim ki kırk metre yirmi takla atıyor dedim. Lan TikTok'ta gözüm adam üç yüz takla diyor. <laughs> Bizi var ya katlayıp geçmişler ya.
üç yüz takla atıyor benim kuş seferde dedi adam ya. Demek ki biz abartmıyormuşuz Bülent abi.
Belki de atıyordur ya. Nereden biliyoruz adamın kuşunu görmeden?
Ha değil mi?
Ha?
<laughs> Atıyor.
Atıyor. Ne bileyim ama belki de atıyordur ya.
Vallahi.
Aslında biz adama şey yapmıyoruz yani. Küçümsemiyoruz. Söylediği sözü şey yapıyoruz yani.
Kemal'e bir...
Sonuçta adamı tanımayız etmeyiz yani. O da Allah'ın bir kulu yani.
Kemal.
Ne diyeceğiz adam?
Bak.
Belki de doğru söylüyordur birader. O an bize komik geldi. Herkes yüklendi.
<laughs> Kemal dur bakayım.
Ama bizim yalanlarımız biraz daha kaliteli ya.
Evet. Kemal babanın kuşları kaç takla atıyor?
Lan Bülent.
Bir,
Tamam. Oğlum bu kadar kuşu buraya nasıl sığdırdın ya?
dört atıyor.
Ne diyor bak ne diyor.
Ya.
bir, iki, üç, dört takla atıyor babanın kuşları diyor.
Gir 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 sür sür sür. Sür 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 sür.
İçeri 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 içeri.
Ya şu kaçak ya girmiyor ama.
Hangisi kaçak lan?
Yeni yakaladık Bülent abi, hadi iyisin gene.
Abi
O senin çatıya atan kuş oğlum.
tamam işte.
Kemal gel böyle Kemal.
Hadi iyisin gene.
Benim değil ki o. Bak takla atıyor bak.
Kaçak indir.
Takla diyor ya. Kuştur bu atarsın. Bu şeyin olabilir Mehmet'in ya.
Ne bileyim.
Mehmet'in Mehmet'in bu Gökhan. Dur Mehmet'e sorayım ben kuş kaçırdın mı diye.
O kaçırsa da kaçırmasa da kaçırdım diyor biliyorsun.
Söyleyeceğim ama ben onu.
Şeyini söyle. Rengini sor.
Ha. Evet şimdi Mehmet'e canlı bağlanıyoruz.
Hadi bakalım.
Bakalım Mehmet nasıl yalan söylüyor bir bakalım.
<laughs>
Bukan. Bukan.
Gökhan değil oğlum, Gökhan amca.
Bukan abla.
Amcayı söyleyemiyor.
Bukan abla. Sana vurmu kaçacağım. Sana vurmu kaçacağım.
Sana vurup kaçacağım diyor.
Sana yumruk atacağım diyor. Gökhan mavi kuş senin gibi uçuyor. Mehmet'e dur.
Aradın mı?
Mehmet. Kuş kaçırdın mı?
Benim kuşlar açık.
Açık mı?
He.
Ne var açık sende kuş?
Gök var, Arap var, dumanlı var. Hemen hemen hepsi açık ya.
Başka? Mavi var mı?
Gök işte abi.
Mavi ve gök mü diyorsunuz siz?
Eh.
He.
Bir tane kuş indirdim de. Mavi.
Nasıl bir şey?
Mavi. Oyunlu.
Tepeli.
Tepeli mi?
Bir resmini çek atsana abi bana.
Senin mavide tepe var mıydı da?
Şu an uçuyor.
Senin mavide tepe var mı?
Gökhan mavili mi o tepe? Ma tepeli mi? Mavili mi o tepe ya?
Tepe.
Takkalı da var ya benim.
Arka tepe Mehmet, çift değil ha.
Ha şu değil mi?
Tamam tamam.
Ben bunu Mehmet'te gördüm sanki ya. Yok yok bunda takka yok Mehmet.
Takka var, takkalı da var ya bende. Dün gördüm ya kanadına bak.
Hayır takkalı değil, takkalı değil bu.
Tamam abi, düzlerde zaten on tane kuş varsa sekizi gök benim.
Ben zaten bunu sende gördüm sanki ya. Tamam ya.
Kaldır geri gider oldu. Resmini bir atsana bana.
Yok lan Gökhan'ın orada geliyor uçuyor, Gökhan'ın yuvası şey yapıyor ya, oynuyor.
Eve mi? Arsanın oraya mı?
Abi buraya Gökhan'ın yuvasına iniyor ya.
Arsaya arsaya.
Arsaya.
Şu arsaya yeni attığınız yere.
Ee?
Evet.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Yok yok ayrı değil.
Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Dur dur.
İndi indi ya.
Girmiyor lan.
Tekme şöyle az bir şey ufak bir
Uçuruyor, uçuruyor Gökhan'ım ya. Abi Gökhan'ın videosunu şeyini atıyorum ben, resmini.
kapıyı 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 kapıyı.
Gökhan bir resmini çek getirsene.
Ne?
Şu Mehmet'e bir resmini atayım.
Ya şuradan çek işte uğraşıyor.
Boylu postu maşallah.
Evet, yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.